Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, bugün Minecraft oynayacağız. Daha önce size söylemiştim Too Much T N T modunu tanıtacağım diye. Bugün Too Much T N T modunu göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi bir nokta sekizde Too Much T N T'nin son güncellemesi çıktı. Şu an yeni bir dünya oluşturdum. E'ye basıp Creative'deyim tabii ki. T N T yazdığınızda normalde Minecraft'ta olmayan bir sürü T N T burada var. Bunların hepsini şimdi size tek tek göstereceğim. Hemen hızlı hızlı alalım. İlk, e, kaç taneyi? üç, altı, dokuz. İlk dokuz taneyi aldık. Şimdi bir de kendimize Flint and Steel alalım. Çakmak taşı. Normal T N T göstermeye gerek yok. Bunu zaten herkes biliyor. T N T çarpı beş. beş tane T N T'nin etkisini yapan tek bir T N T. Hemen bunu patlatıyoruz. Ben de şuradan ses kısayım. Ee, kötüden başlayacağız. Çok güzel T N T'ler var. Hepsini tek tek göstereceğim. Bunu gösterdim. Hızlı hızlı yapacağım. Çok fazla T N T var. O yüzden, e, zamanınızı yemek istemiyorum. T N T çarpı yirmi. Bunu deneyelim abi. Arada bir kasma oluyor tabii ki. Maalesef yapacak bir şey yok. Patlarken kasabilir. Hadi patla. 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 Oo, güzel. yirmi T N T bu kadar. yüz T N T. Şimdi yüz T N T yapalım. Dünyanın içine edeceğiz. Birazdan efsane T N T'ler var. Onları da göreceksiniz. Ee, yüz T N T mi yapıyoruz? Aynen. Patla abi. Patla. Patla. Umarım kay-, kayıtta sıkıntı olmaz ya. Ne oldu? Ne oldu abi? Hop! Oyun kastı. Oo güzel. yüz T N T bu kadar etki yapıyormuş da biz yüz bin patlattık. Bir de beş yüz var. Onu da hemen burada patlatacağım. beş yüz T N T ne kadar hasar verecek? Bunlar normalde Minecraft'ta olmayan Too Much T N T modundaki T N T'ler. Ben Technic Launcher'dan indirdim. Siz de oradan indirebilirsiniz. Baştan söyleyeyim. Bak bir patlamadan önce, aha bak oyun dondu. beş yüz T N T patlatıyoruz şu an. T N T çarpı beş yüz. Hadi. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Abi patlama sesi geldi. Oyun, oyun takıldı. Ne oldu? Gitti oyun. <laughs> Abi hadi. Oo, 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 güzel. beş yüz T N T bu kadar. Meteor T N T var. Bunun ne olduğunu açıkçası bilmiyorum. Ee, hepsini bilmiyorum bu arada. Gerçekten ilk defa sizlerle beraber göreceğim. Bu arada hafiften bir kasma başladı. Meteor T N T'yi de burada patlatalım. Hadi bakalım. Acaba etkisi ne olacak? Meteor yağmuru falan mı olacak? Ne olacak? Met- Oha! <laughs> Abi! Oha! Oha! Yuu! Oğlum bunu beklemiyordum bu kadar lan. Çok pis tepkiler verdim de kusura bakma. Meteor T N T'nin etkisi harbiden büyükmüş yalnız ya. Ben bu kadarını gerçekten beklemiyordum. Şimdi Flat T N T diye bir şey var. Bunun ne olduğunu biliyorum. Ee, bunu şu şekilde koyup patlattığınızda bulunduğu düzlemi düzlüyor. Bak şimdi göreceksiniz. Patlasın. Patladı. Şu, şurayı düzledi. Çok bir etkisi yok yani. Düz bir şekilde patlıyor. Bunu da atabiliriz. Mining Flat var. Yani maden T N T'si. Bunu patlattığınız zaman arkadaşlar Survival serisinde bu T N T'leri kullanabilirsiniz aslında. Çok yararlı şeyleri var.
Ee, bu da aynı şekilde düzlüyor ve üç blok e, genişliğinde sanırsam ve her yeri torch yapıyor. Madende kullanılacak bir şey. Mining Fleet'i de atıp Compact T N T'ye geçelim. Compact T N T ne işe yarıyor acaba ya? Gerçekten bilmiyorum bak. Compact T N T'yi bilmiyorum. Abi ay patlayacak bunlar şimdi. <laughs> Yalnız şu Meteor T N T'nin olaya bakar mısın? Compact T N T'yi de atalım. Bu da güzelmiş. Şimdi en son tekrar T N T yazalım. Ee, House T N T, Wood House. Bunları tek tek alalım. Alabildiğimiz kadar alalım arkadaşlar. Yanlışlıkla iki tane aldım. Hellfire Vaporize. Vaporize aldık değil mi? Tamam en son. Bir dakika dur. Şunu almış mıydık? Ee, Compact T N T aldık, evet tamam. Şimdi House T N T de gayet kullanışlı bir T N T. Bunu koyuyorsunuz. Bak şu şekilde patlatıyorsunuz. Konuşamadım. Patlatıyorsunuz ve bu şekilde bir ev oluyor. Aynı şekilde House T N T'yi bir atalım. Wood House'da aynı evin Wood'dan olanı ama size göstereyim şu şekilde. Çok iğrenç bir yere yaptım bu arada ama görünmüyor. Tahtadan bir ev. Bunu da atalım. Ve aynı şekilde Brick House tuğladan da aynı şekilde aynı bir ev çıkıyor. Tek farkı tuğladan olması. Şimdi burada Fire T N T varmış. Fire ateş dediğine göre herhalde. Yalnız şekilli. Bak şekilli patlıyor. Şekilli patlıyor. Hadi. Oo, oo, güzel. Bunun altında başka blok var mı? Yok. Direkt yakıyor bu. Snow, kar. Bu da her yeri kar mı yapacak? Çok güzel ya. Farklı farklı T N T'ler var. Harbiden çok hoşuma gitti şu an. Hop. Ulan yanlış T N T attım, dur. Getir. Snow T N T her yeri kar yaptı. Çok da bir etkisi yok yani. Ocean T N T, okyanus T N T. Allah Allah. Her yeri su mu yapacak bu da? Bekleyelim bakalım. Bilgim yok. Gerçekten hiçbir bilgim yok. Ahtapotlar var. Oo güzel. Abi çok iyi. Harbiden okyanus yaptı burada. <laughs> İyiymiş ya. Hellfire. E, biraz önce Fire T N T vardı. Cehennem ateşi T N T'si. Bir bakalım neymiş. Abi çok şekilli patlıyor. Tehlikeli bir şey gibi. Tehlikeli bir şey bekliyor bizi. Bekliyoruz. Korktum. Abi o kadar korktum ki. O ses neydi lan? Nether taşı oldu her yer. Gazlar falan çıktı. Abi öyle T N T mi patlar? Acayip korktum ya. Neyse uzaklaşalım şuradan. Vaporize T N T'ye geldi sıra. Vaporize T N T ne işe yarıyor? Hemen patlatalım. Bil-, bilgim bak hala gaz sesi geliyor. Bu neydi abi? Ne işe yaradı? Anlayamadım. Garip, tamam. En son Vaporize'a baktık. Ondan sonra Ender, Nükleer. Nükleeri sona mı bıraksam ya? Nükleeri sona bırakabilirim. Ghost, Multiply, Cubic, Erupting. Şimdi Ender T N T ne işe yarıyor? Bunlar hakkında hiçbir bilgim yok. Ben sadece üç beş tanesine baktım arkadaşlar. Tek tek bakacağız artık. Ne işe yarıyorlar. Lan!
Abi ne oldu? Beni Enderman gibi ışınladı, bir yere doğru böyle itti. Olayı bu muymuş bunun? Ben bir daha orayı nereden bulacağım <laughs> acaba? Neyse atalım. İlginç, ilginç. Nükleer T N T'yi sona bırakacağım bir dakika. Selim abi nükleer bomba patlattım falan filan diyordu. Biz meteorumuzla ona şovumuzu yaptık. Şimdi digging. Kazma. Kazmak. Bakalım ne işe yarıyor. Ha, böyle bir blok şeklinde aşağı kadar bir şey. Güzel. İlginç. Drilling. Ma şey, e, drill. Matkap. Bakalım matkap T N T ne işe yarıyor? Çok ilginç T N T'ler var ya. Oo, bu da mı en aşağı kadar? Herhalde Bedrock'a kadar gidiyor bu, aynen. Oradan Bedrock'ları görebiliyorum ama. Ghost T N T neymiş? Buna da bakalım. Patlasın. Yakında mı durmak lazım acaba? Evet. Yakında durmak <laughs> lazımmış. Bayağı bir şey. Zehir mehir vardı. Süt içsek geçer mi bunlar? Neyse geçti, tamam. Gerek yok. Ee, bunu atabiliriz. Multiply T N T ne? Hiçbir fikrim yok yine. Bunu da alalım buraya. Şey yapalım. Yakında mı dursak acaba? Dur. Bazıları yakında durunca etki ediyor da o yüzden. Galiba patlattığı bloklar çift çıkıyor. Öyle bir etkisi var diye düşünüyorum. Anlayamadım ama Multiply T N T yani e işte. Cubic T N T'nin olduğunu biliyorum. Patlatınca böyle küp şeklinde patlıyor. Düz bir patlama görüyor. Bak şimdi. Bak küp şeklinde patladı. Güzel. Erupting T N T'ne hiçbir fikrim yok yine. Hemen patlatalım. Oo. Güzel. Bunlar patlayacak mı? <laughs> Abi. Dünyanın içine ettik şu an. Erupting T N T'ye de baktık. Nükleeri sona bırakacağım bu arada. O yüzden orada. En son Erupting. Şimdi bunları ayarlayalım hemen. Sona doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Keşke ben bunları daha önceden sandığa koysaydım ya. Böyle tek tek alıyoruz ama tamam, sorun yok. Chemical T N T, kimyasal T N T. Bakalım şurada bir patlatalım bunu. Nasıl bir patlama olacak kimyasal T N T'de. Oo. O eritiyor. Bayağı iyiymiş yalnız, deli gibi kastı. Deli gibi kastı. Floating Island bu, ha, Floating Island değil. Floating ne hiçbir fikrim yok. Floating Island'la karıştırdım. O uçuyor. Uçtuğu yerde patlayacak. Patlayacak mısın? Oha, etkisi bayağı iyiymiş yalnız ha. Etkisi bayağı iyi. Freeze dediği herhalde her yeri donduracak. Buz falan yapacaktır. Freeze T N T. Atalım elimizden. Patla abi. Patla. Patla. Aynen her yeri buz yaptı. Timer T N T zamanlayıcı, böyle bak yeşil oluyor. Hani kaçmak için zamanınız var. Yeşil oluyor. Birazdan sarı olacak.
Hadi. Aynen, birazdan sarı olacak dedim ve oldu. <laughs> Şimdi kırmızı olacak. Hadi bekliyoruz. Aynen, kırmızı oldu. Kırmızı olunca artık iyice uzakta olman lazım. Patlıyor. Güzel, zamanlayıcı bir T N T. Güzel. Redstone devresi yapmak yerine. Reaction T N T ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Bu arada ben bir time set çekeceğim. Ee, çekemeyeceğim arkadaşlar. Çekemeyeceğim şu an çünkü klavyem İngilizce. Ne oluyor lan? Reaction T N T abi ine ine patladı. Deli etkisi varmış bunda. Bayağı hoşuma gitti bu. Reaction T N T atabiliriz. Animal T N T şu işe yarıyor. Ben hemen göstereceğim size. Mesela şurada patlatalım. Oyundaki bütün moblar spawn oluyor burada. Hepsi var mı bilmiyorum ama bayağı bak şimdi. Patladı. Neredeyse bütün moblar burada var. Güzel, ilginç. Animal'ı atalım. Tamam, time set'i çektim. Ee, Animal T N T'ye de baktık. Şimdi Floating Island'a geldi sıra arkadaşlar. Floating Island'ın ne olduğunu biliyorum. Biraz önce söylemiştim. Burada patlatıyorsunuz. Biraz uzaklaşalım. Patla. Şimdi göreceksiniz. Yukarıda uçan bir ada yapıyor. Bundan sonraki T N T'leri hatta burada patlatalım. Şimdi Floating Island'a baktık. En son Floating Island. Neredesin? Buradasın. Firework. Bunları alalım, hemen yerleştirelim hızlı hızlı. Zaten sona da gelmişiz. Inverted Sphere. Son üç T N T kaldı ve nükleer T N T'miz var. T N T Firework. Firework havai fişek demek ama bakalım. Hop, gitti. Abi <laughs> bu, bu güzeldi. Bu harbiden çok güzeldi ya. Çok hoşuma gitti. Gravity, yer çekimi. Ne, ne işe yarıyor acaba? Bak bunu da bilmiyorum. Güzel bir patlaması var ama ne olacak bilmiyorum açıkçası. Hop! Oo! Etrafındaki şeyleri içine mi çekiyor bu? Galiba. Ve sonra bayağı uçurdu bizi. Neyse tamam. Bunu da atabiliriz. Hemen hızlıca yere düşelim. Meteor Shower. Meteor yağmuru. Bakalım. Şuraya mesela ne oldu? Patlattık ama hop. Oha, her yere. Abi bitecek misin artık? Bitecek misin? Dur bir şeye bakacağım. Bitti mi? Bitti mi? Bayağı genişmiş ya. Bu kadar şey oldu. Çok iğrençti ya. Çok pisti. Spiral, spiral T N T. Hemen bunu da patlatalım arkadaşlar. Yine uçtu. Oo, spiral şeklinde T N T fırlattı her yere. Onlar patladı. Güzel. İlginç. Groove T N T. Groove ne demek? Bakalım ne işe yarayacak. Patla.
Aa, orman yaptı. Güzel. Bunu bununla ağaç falan kasabilirsiniz. Hep bütün T N T'ler de patlatmıyor bu arada. Güzel, hani işe yarayanlar da var. Ee, Inverted T N T, ters T N T. Bak T N T yazısı falan da ters. Bakalım ne olacak. Merak ettim. Hadi. Patla. Ne oldu abi? Ne oldu lan? Oha. Abi deli gibi kastı şu an oyun. Oha, bu ne lan? Yeri aldı, yukarı mı çıkardı? Şekli çok güzel yalnız ya. Abi şekli efsane, şuna bakar mısınız? Inverted T N T, bu da bayağı hoşuma gitti benim. Vay be, harbiden harbiden iyiymiş. Bu harbiden çok hoşuma gitti ya. Neyse, şimdi neye geldik? Sphere T N T. Küre şeklinde patlama yapacaktır büyük ihtimalle. Cubic T N T'nin olduğunun, olduğu gibi. Bakalım patlasın bir. Aynen, bir küp şeklinde patlama yaptı. Bunu da atalım. Şimdi Sphere'e baktık en son. Son üç T N T'miz mi kaldı? Hadi bakalım, bunları da alalım. Şimdi Arrow T N T, Arrow ok. Bakalım her yere ok mu fırlatacak? Ok yağmuru falan mı olacak? Oo, oo, domuz öldü, <laughs> gördünüz mü? Bu iyiydi. Bu harbiden iyiydi. Hoşuma gitti. Lightning, yıldırım T N T'si ne olacağını herhalde tahmin etmişsinizdir. Patlasın. Oo, oo, oo. Güzel. Bu kadar da beklemiyordum ya. Custom T N T diye bir şey var. Ee, ben buna baktım. Bak şu şekilde bozuk tekstürleri var ve patlayınca pek bir olayı yok. Bu sanırsam ayarlanabiliyor. Siz ayarlıyorsunuz bunu. Nasıl patlama yapsın, bir şey spawn etsin mi falan filan diye modun bir özelliği olsa gerek. Ama şimdi geldik sıra nükleer T N T'ye. Selim abinin nükleer bombasından sonra ben bunu bak şimdi burada patlatacağım. Burada patlatacağım. Ondan sonra da bizim biraz önce gördüğümüz hayvani derecede bunun nükleer T N T'si o kadar güçlü değil bak şimdi. Patla. Biraz uzaklaşalım. Yukarıdan göstermek istiyorum size görüntüyü. Bayağı bir fırlatma gücü var. O yüzden de uzaklaştım. Bayağı bir uzağa atıyor sizi. <laughs> Gördüğünüz gibi her yerin içine etti. Çok bir blok yok etmedi. Ancak şöyle bir güzelliği var. Mesela buradayken eğer survival moddaysanız, e, hemen game mode sıfır yapalım. Şunlar radyoaktif maddeler. Bunun üstüne basarsanız ölüyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen game mode bire dönüyorum. Şimdi ben bir de bunun üstüne gelip Meteor T N T patlatacağım. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Hadi bekliyoruz. Abi ya Meteor T N T harbiden hayvani derecede ama ya. Şuna bakar mısınız?
<laughs> Bir de patladı, sonradan geliyor patlaması. Güzel, bu kadar arkadaşlar. Ee, yani Too Much T N T'de normalde Minecraft'ta olmayan bir sürü onlarca T N T var. Hepsi bu kadar. Şu an oynadığım benim son sürümdü ve Technic Launcher'dan indirmiştim. Siz de oradan indirebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.